Seçim e, aday belirleme sürecinde yapay zekadan yararlanmıştınız. Böyle bir yol izlenmişti. Seçim sürecinde de aynı şekilde yapay zekayı kullanacak mısınız?
Ee, yapay zeka çağın bir gerçeği. Ee, gazeteci arkadaşlarla sohbet ederken uzun bir sohbet içinde adı geçince bile bugün her yerde gündem olmuş. Ben de çok memnun oldum böyle bir şeyden. Tabii yapay zekadan da yararlandık dediğimiz konu şu, hani açıklık getirmek gerekirse hangi aşamada diye. Anket yapıyoruz. Şu ana kadar örneğin iki bin on dokuzunda yapılanların yirmi yirmi beş katı anket yaptık. Ölçme değerlendirmeye çok önem veriyoruz. Anketler artık telefon katı yöntemiyle daha çok yapıldı. Bu dönem öyle tercih edildi. Bundan sonra zaten artık yapay zeka hayatımızın her yerinde var. Hatta biliyorsunuz insan kaynakları şirketlerinin yaptığı işin yüzde seksen beşini yapar hale geldi. Önemli olan yapay zekayı reddetmeden yaratacağı istihdam düşüşüne, işsizliğe devletin mutlaka çözüm bulması lazım. Yoksa yapay zekayı reddederek olmaz ama e, yerine e, işinden ettikleri insanlara mutlaka istihdam vermek lazım.
Klibi yayınlandı dün ilk kez. Ee, çok da beğenildi ama klipte Hatay Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı olmadığı da çok sosyal medyada konuşuldu. Bununla ilgili ne söylersiniz, yorumunuz ne olur ve bir gelişme var mı Hatay'la ilgili?
Klip beş Şubat günü çeki-, çekildi. Hatta o klipteki arkadaşlarımız özellikle İstanbul'dan görevli oldukları deprem bölgelerine uçtular. O yüzden beş Şubat'taydık. Ancak belediye başkanımızın beş Şubat'ta e, Hatay'da olması gerektiği ve çok sayıda da dışarıdan gelecek olan arkadaşımız olduğu için o gece zaten deprem yaşanmıştı, Hatay'daydı. Ayrıca da e, Sayın Lütfü Savaş da şunu söyledi. Biz böyle planlamıştık ama gelemem dedi. Sonra da şunu ekledi. Zaten benim böyle çok müzikli, çalgılı bir klipte oynamam doğru da olmaz sanki dedi. Çünkü Hatay'ın acısı açısından da ben de bunu hak verdim ve e, doğru bulmuştum.
Hatay'la ilgili belirsizlik devam mı?
Hatay'da beşinci anket için sahadayız. Hatay için Lütfü Savaş'tan daha beğenilen bir alternatif ürettiğimiz anda Lütfü Savaş da zaten buna hayır demiyor. Ancak şu ana kadar yaptığımız bütün ölçümlerde bizim Hataylılar için Lütfü Savaş'a bir alternatif geliştiremedik. Bu konuda gerçekten çaba içindeyiz. Son kararı yarın partimiz verecek ve ona göre e, karar vereceğiz. E, Lütfü Savaş hatasız değildir, eleştiriden muaf değildir ama Lütfü Savaş yaşananların tamamının sorumlusu ve bu meselenin günah keçisi de değildir. Ben teşekkür ederim, sağ olun.